Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun hocam.
Şimdi 13. yüzyıl dünyasındayız. Yani 13. yüzyılın teknolojisiyle düşünelim.
Evet.
Günümüzdeki gibi nakil vasıtaları yok. İletişim vasıtaları yok. Günümüzdeki gibi teknoloji hayatın bu kadar içerisinde değil.
Evet.
Biz bugün artık nakliyeyi çok kolaylaştırdık. Hatta ağırlık kaldırma hususunda da bir problemimiz yok.
Evet,
Teknoloji her şeyi rahatlıkla yapabiliyor. Ama 13. yüzyıl dünyasında insanların kaldırabilecekleri yükler de belli, değil mi?
Evet.
Hayvanların kaldırabilecekleri yükler de belli. Ama o dönemin imkanlarıyla insanlar muhteşem eserler inşa etmişler. Bugün her biri tartışılıyor. İşte piramitlerin nasıl yapıldığı tartışılıyor, değil mi?
Evet.
O kadar büyük blokları nasıl yapıldı? Efendim Eflatun Pınarı diye bir abide var.
Evet.
Salıkacı'da.
Evet.
Orada 16 tane büyük blok var, değil mi? Onlar nasıl taşındı, yerleştirildi tartışılıyor.
Evet.
Bugün Fasıllar Anıtı var, 72 ton ağırlığında Fasıllar Köyü'nde yekpare bir kayadan inşa edilmiş.
Evet.
Yani devrin insanları aslında zamanı ve insan gücünü ve hayvan gücünü etkin bir şekilde kullanıyorlardı. Aynı zamanda da eski malzemeleri kendisinden önce yaşayan, kendisinden önce yaşamış medeniyetlerin eserlerine ait ürünleri de kullanıyorlardı. Biz buna devşirme ürünler diyoruz, devşirme malzemeler diyoruz. Bakın Eşrefoğlu Camii'de kullanılan taşların bir kısmı zamanın getirdiği yıpranmalar nedeniyle renk değiştirdiği gibi, bir kısmı da restorasyonlar nedeniyle yenilendiği için farklı renklere sahip. Ama büyük oranda kesme taşlardan yapılmış.
Evet.
Burada da devşirme bir malzemeyle karşı karşıyayız. Caminin bazı bölümlerinde devşirme malzemeleri görmek mümkün. Ama demek ki yakınlarda bir taş ocağı vardı. Burada çünkü çok sayıda taş eser var. Taş ocaklarından istifade ediliyordu. Ama aynı zamanda burada bulunan Viranşehir ismindeki eski Bizans şehrinin kalıntılarından da istifade ettiler. Tabii ki onlara ait bir lahitle karşı karşıyayız. Bu bir lahit. Yani lahit ne işe yarıyor? İnsanları defnediyorlar, değil mi?
Evet, Defin.
Özellikle önemli kişiler öldüklerinde onlar adına lahit inşa edilir. Hatta onların Kitabeleri de olur.
Evet.
Buralara da o kişilerle ilgili bilgiler de yazılır.
Bilgiler yazılır.
Örnekleri de vardır. Bu lahitlerle ilgili bölgemizde çok sayıda lahit bulundu. Mesela çok önemli bir lahit Yunuslar köyümüzde bulundu. Evet. Bugün arkeoloji müzemizde sergileniyor. Sidemara tipi dediğimiz bir lahittir. Burada da bir lahit, bir kompozisyon var. Dikkat ederseniz iki kişi tasvir edilmiş.
Evet.
Tasvirde bir hocayla bir öğrencisi tasviri var. Dönemin sanat tarihçileri, arkeologları, Roma Bizans çalışanlar bunlarla ilgili detaylı yayınlar yaptılar. Ben sadece tanıtmak adına söylüyorum. Ben Türk dönemi tarihçisi olduğum için eski dönemlerle ilgili anlatımlarda biraz ihtiyatla yaklaşmak gerekiyor. Evet. Çünkü benim alanım değil. Ama burada bir öğrencisine bir hocanın ders verişi tasvir edilmiş. Evet, Eşrefoğlu ailesi, Eşrefoğlu kültürü, Eşrefoğlu insanları bu lahdi getirip buraya koymuşlar. Bu lahdi buraya koymalarındaki amaç ne olabilir? Acaba taş mı bulamadılar? Yani koca camiyi inşa edecek taşı buldular da buraya koyabilecek taşı mı bulamadılar? Hayır.
Hayır.
İki nedenle bunu yaptılar. Birincisi, eski medeniyetlerin izlerine saygı duyuyorlardı. Onları parçalamadılar. Bu şu iki kompozisyonu kazıyarak da bunu buraya koyabilirlerdi, değil mi?
Evet.
Tıraş ederlerdi bu alanı.
Ama saygı duyulmuş, orijinale koyulmuş.
Ve hem de caminin giriş kapısının, taç kapısının sağına. Bakın bu çok önemli. Yani Eşrefoğlu medeniyeti, Eşrefoğlu kültürü sanata, mimariye saygı duyan, aynı zamanda da muhteşem bir eseri inşa edebilecek birikime sahip bir kültürdü. Ama aynı zamanda bir sebile ihtiyaçları vardı. Ve bu lahdin bölümünü, iç bölümünü sebil olarak kullandılar. Ve üzerine bir oyuk açmak suretiyle bu lahit bir sebil olarak, su sebili olarak kullanıldı. Aşağısına da bir tahliye imkanını da sağlamışlar. Yıllarca bu lahitten bir kuyu gibi insanlar gelip geçenler Sebil'den istifade ettiler. Bakın bu medeniyeti inşa eden, bu külliyeyi inşa eden Eşrefoğulları caminin sol tarafına da bir yapı yapmışlar. Hemen solda. Bir girişi var, penceresi var, değil mi? Orası neresi? Sonradan restore edildi ve yenilendi. Orası da kütüphaneydi. Yani burada biz kütüphanenin varlığını nereden biliyoruz? Çünkü 1476 tahririnde ve 1483 tahririnde burada bulunan kütüphanenin kitaplarının dökümlerine sahibiz. Yani demek ki kitap onlar içinde, bu kültür içinde, Eşrefoğulları içinde, Eşrefoğlu ailesi içinde çok önemliydi. Hemen onun yan tarafında da medrese vardı. Medresede önce Eşrefoğlu Medresesi, daha sonra da İsmail Aka, halk arasındaki tabiriyle İsmail Ağa Medresesi olarak kullanıldı uzun yıllar. Arzu ederseniz birazdan oraya bahsederiz ama şöyle Eşrefoğlu Camii'nin beşgen alanı burası, değil mi? Hemen Ali Bey kardeşim taç kapısına şöyle bir bak. Sağlı sollu mihrabiyeleri de taç kapısının hemen sağında ve solunda da mihrabiyeleri var. Onları görebiliriz. Buradan ilerlersek Eşrefoğlu türbesine ulaşırız. Oraya da geçelim istersen.